Hastanemizin Genel Koordinatörü Sayın Doktor Zafer Türkmen'i kürsüye davet ediyoruz.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sezon diyelim artık. Son sunum toplantımızı yapıyoruz. Ali Bey'le Nilgün Hanım'dan rica etmiştik. Sağ olsunlar. Kırmadılar bizi. Aylar önceden böyle bir söz almıştık. Onlar da zaman yaratıp bu açık deniz seyri, Atlantik geçişini anlatacaklar bugün. Şimdi ben daha önce YouTube'dan izlemiştim onların videolarını. Tabii YouTube'da çok keyifli olmuyor. Tam ekran yaptığınız zaman yetersiz kalıyor görüntü. Şimdi onların 4 DVD'lik bir videoları vardı bu Atlantik seyirleriyle ilgili. Onu biz aldık. Tek CD'ye, tek DVD'ye daha doğrusu sığdırdık biraz sıkıştırarak ve full ekranda izleseniz de yine kaliteli görüntülerle izleyebileceksiniz. Çıkışta arkadaşlar size bunları verecekler. Bir promosyon şeyimiz halinde bizim küçük bir armağanımız olacak sizlere. Bu arada sunumdan sonra her zamanki gibi bir geleneksel hale getirdik onu. Öncelikle İlhami söylemişti onu bize, Uzunöz. Zor anlar, anılardaki zor anlar diye bir şey çıkardık, konsept yarattık. Ama sonradan bunu tek başına değil de her sunumdan sonra böyle bir arkadaşımızdan rica ediyoruz. Anılarındaki zor anlarından birini bize anlatacaklardı. Güven Birkan, Şenol Hanımlar bu kez bu görevi üstlendiler. <laughs> Biraz zorla yaptık ama şimdi Güven Bey'i tanıyorsunuz. Güven Korsan'ı belki Gezgin Korsan Forum'da çok güzel yazıyor, çok esprili yazıyor. Ben de ona bakarak ondan rica etmiştim. Böyle bir şey var, niye anlatmıyorsunuz diye. Biraz da zorladım. Sağ olsun kırmadı. Güven Bey bize böyle bir anısını anlatacak artık. Ondan sonra dediğim gibi toplantı sonunda size bizim hastanemizin bir armağanları olacak. DVD'lerimiz olacak vereceğimiz. Bu arada Kayra var. Biliyorsunuz Karadeniz Yat Rallisi. Bunun da DVD'lerini çoğaltabiliriz. Şimdiye kadar yapılmış olan en son 2012'de yapılmış 2012 Kayra var ama o 6.'sı oluyordu galiba, değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. Ama bitmemiş. Onu Nilgün Hanım hazırlayacak. Belki onunla birlikte komple 6 Kayra Rallisi'nde DVD haline getirip sizlere daha sonraki bu sunum toplantılarımızda verebiliriz, armağan edebiliriz. Biz 5 tane hazırladık. Teoman abiye vereceğiz onları, Ali Beylere vereceğiz. 5 set halinde. Teoman abi onları dediğim gibi yaptık ama isterseniz çoğaltabiliriz de daha fazla. Hem kitabını hazırladık 5 set. Tabii kitaplarını hazırlattık matbaada. Hem de DVD'sini hazırlattık. Dolayısıyla bakın beğenirseniz onları o şekilde çoğaltabiliriz. Sizde kalsın. Bu sezon burada bitiyor. Ama Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart gibi tekrar yapabiliriz. Orada 5 sunum toplantısı ve 5 de uygulamalı sunum toplantısı. Bu sunum toplantıları burada yapılıyor. Biraz daha çok kişi katıldığı için. Uygulamalı olanları da yukarıdaki salonumuzda yapıyoruz. Bir 40 kişi kadar. Oraya katılanlar vardı galiba. Evet, bir 40 kişi, hepsi de buradalarmış. <laughs> Sağ olsunlar. Şimdi bu yaptığımız sunumlarda aynı zamanda etkinlikler de yaptık. Bizi tutamadılar bu sene. <laughs> Hem fuar etkinliği yaptık, hem işte bu restoranda yemek etkinlikleri yaptık. Bir de buradaki sunumlarımız oldu hastanemizde. Bunların hepsine katılanlar var. Bir tek teknemizi yapıyoruz vardı iki sunumumuz. Onlar herkes gelmedi. Sunuma gelenler var. İşte Savaşlar var. İki Savaş Kavuncu ve Savaş Saraç var. Görüyoruz Yıldıray var. Orada görüyorum. Şey var, Murat var. Güngör. Murat burada. Onlar katıldılar. Bu 5 metre tekne yapıyoruz işine. Ama diğer sunumların hepsine Hakan Gönüllü katıldı. Tunç katıldı. Tunç neredesin burada? Tunç, Hakan, benim bildiğim hepsine katılmışlar. Yani hem uygulamalı sunum hem de bu sunum toplantılarımıza sağ olsunlar. Teşekkür ediyoruz. Benim kafamda onlara başka şeyler yapmak vardı. Ama yetiştiremedim onları. Bir kişi daha sadece hatırlıyorum ama var mı içinizde gelen? Devamlı hepsine. Heh, İlhan, tamam. İlhan vardı. 3 kişi yaptığımız o tüm sunumlara katılmışlar. Çok teşekkür ediyoruz onlara. Benim onlara özel armağanım olacak sonradan. Söylemeyeyim şimdi. Ha tabii Belgin Hanım'ı korsan için unutmayayım. Ha bir de ben varım tabii. Ben de katılıyorum.
Benimki mecburiyetten abi.
Şimdi <laughs> Yaşar bir şeyler söyleyecekti. Bilmiyorum, herhalde beni methedeceksin ama ya gerek yok Yaşar ya.
Yo, hayır.
Ha peki o zaman gel. <laughs>
Sadece methetmeyeceğim.
Ah bak şimdi neler yapmış. Ya bak Yaşar ya. Beni mahcup ettin ya.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum ben de.
Ben mikrofon konuşmayayım, sesim gürdür.
Bak sürpriz oldu bana da.
Adım Yaşar Özen, tanımayanlar için. Eskiler bilir.
Bu türden böyle ufak ödüllerimiz vardı. 2008-2009'da başlattığımız, kendi içimizde verdiğimiz. Forumu eski takip edenler de bilir. Bu yılın en çok gezeni, en yardımseveri, en şeyi gibilerinden. İki tane ödül hak eden kişi ve kurum olduğunu düşünüyorum. Başta Zafer abi ve beraberinde bir tek pazar günlerini bütün personel, müdüründen mutfak görevlisine kadar buraya gelip aileyle birlikte eşine ve çocuklarına da çok teşekkür ediyorum. Hepimizin adına bu teşekkür. Ama bu teşekkür kuru kuruya olmasın diye de iki tane plaket yaptırdım. İkisini de ben vermeyeyim. Biri Zafer abiye ve ailesine olmak üzere. Biri de İstanbul Göz Hastanesi'nin çalışanlarına çok çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten hiçbir beklenti olmadan daha da gelişeceğini ve çeşitleneceğini düşünüyorum. Hakikaten Gezgin Korsan'da çok ciddi bir üst çıta ve sıçrama olduğunu düşünüyorum. Yani geçen haftaki, evvelki haftaki ilk yardımından işte zor anlarına kadar daha da katlanarak büyüyecektir. Bu salonda inşallah daha da fazla da olacaktır. Ben aile büyüğümüz olarak Teoman abiyi bari davet edeyim bir ödülü. Sen ona ver, ben. Necati Bey yok mu? Hastane müdürümüz. Personel adına da Necati Bey'e vereyim. Sizin sunuma denk geldi. Size de bir şeyler vermek isterdik ama böyle <laughs> kusura bakmayın böyle de.
Size sonra verecekler söz.
Yakışıklı gibi.
Zafer'cim.
Abi sen bugün bana iki hediye verdin. Bir uydu telefonu veriyorsun.
Ha, evet.
Ama yenisini isterim, bu eskisi.
Üç telefon ettik onları.
Teoman abiye çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, eksik olmayan geliyor. Çok teşekkürler abi.
Evet, ben de hastanemiz müdürüne, bütün personeline Sayın Necati Bey'e bu ödülü veriyorum ve iyi sunumlar, teşekkürler.
Yaşar çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok çok mutlu ettin bizi. Bu çok ince bir davranış. Sağ olsun. Ben şöyle koyayım şuraya yelkenli. Allah'tan motor yat değil. Ben sunum için Ali Bey ile Nilgün Hanım'ı davet ediyorum ama herhalde Ali'cim sen alacaksın yalnız. Değil mi? Tek başına alacaksın. Peki.